Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı türdeki kuşlar aynı ortamda geçinebilirler mi? Sırasıyla onları gözlemleyeceğiz. Şu anda ekranda muhabbet kuşum Maviş ve kanaryam Bora'yı görüyorsunuz. Maviş ayak atmaya çalışıyor ona, kur davranışları yapıyor. Muhabbet kuşları kanaryalara göre daha kuvvetlidir arkadaşlar. Isırdıkları takdirde de kıvrık gagalı oldukları için ciddi derecede tahribat verebiliyorlar. Kanaryalar ise sivri gagalı olduğu için çok fazla acıtmıyor muhabbet kuşu kadar. Şu an baktığımızda muhabbet kuşu çok fazla zarar vermiyor kanaryaya, ancak kur davranışlarını yaptığı için içgüdüsel olarak ayak atma, işte gagasıyla vurma gibi. Tabii ki kanaryada rahatsızlık oluşturuyor bu. Bakın şu anda kur yapıyor kendisine. Bu nedenle farklı ortamlarda bulunursa kanarya ve muhabbet kuşu daha sağlıklı olur onlar için. Şu anda Sevda papağanım ve muhabbet kuşum Pastel'i görüyorsunuz. Pastel de yine her zamanki gibi Sevda papağanı rahatsız ediyor. Kur yapmaya çalışıyor ona, gaga, kafa sallayarak, gaga vurarak. Sevda papağanı normalde çok sakin bir papağandır ancak sinirlendiği takdirde de çok ciddi derecede ısırabiliyor. Hatta ısırmış olduğu bölgede arkadaşlar kanayabiliyor çoğu zaman. Sakin olmasına karşın muhabbet kuşu şu anda rahatsız ettiği için ona tepki veriyor. Gagasıyla ısırmaya çalışıyor aniden. Tabi Pastel de rahat durmuyor her zamanki gibi. Bakın şu anda kanadına gaga atmaya çalışıyor. Evet, o da artık bakmamaya başladı. Sultan papağanı ve muhabbet kuşunu görüyorsunuz. Sultan papağanları da çok sakin kuşlardır. Kendilerine herhangi bir zarar gelmediği sürece tepki vermiyorlar. Maviş yine kur yapma amaçlı. Zaten çoğu muhabbet kuşu da maviş gibi oluyor erkek olduğu takdirde. Maviş kur yaptığı için Sultan papağanım Çapkın da kendisini savunmak amacıyla ona gaga atmaya çalışıyor, uzaklaştırmaya çalışıyor. Bu nedenle her ikisinin aynı ortamda bulunması biraz sakıncalı arkadaşlar. Ters bir tarafına gelirse gagası zarar verebilir muhabbet kuşuna. Tabii ki muhabbet kuşu ani refleksle hemen kaçıyor, geriye çekiliyor. Tabii kaçamadığı durumlar da olabilir. Yavru sultan papağanlarında ise durum biraz daha farklı. Pastelden korkup kaçtı yavru papağanımız. Şu anda Hint bülbülü ve muhabbet kuşunu görüyorsunuz. Her ikisi arasında çok fazla münasebet olmuyor. Her ikisi de kendi halinde. Zaten Hint bülbülünün de rahat olduğunu anlayabilirsiniz. Bakın şu anda mineral bloğu da doğru yöneldi. Tüylerini çırpabiliyor.
Yani doğal günlük hayattaki davranışlarını sergileyebiliyor muhabbet kuşunun yanında. Bu da gösteriyor ki çok fazla çekinmiyor muhabbet kuşundan. Muhabbet kuşu da yine biraz kur yapmaya çalıştı ona, kafasını uzattı. Ancak küçük olduğu için ve sanırım çok fazla göremediği için onu, yani biraz boyu kısa olduğu için adam yerine koymadı onu açıkçası. Kanarya ve Hint bülbülünü görüyorsunuz. Yine her ikisi çok rahatlar. Kanarya herhangi bir zarar veremez zaten. Çok fazla kuvvetli bir kuş değil. Hint bülbülü de aynı şekilde. Hafif ve kuvvetsiz bir kuş. Her ikisi de sivri gagalı. Gördüğünüz gibi her ikisi rahat bir şekilde durabiliyorlar. Birbirlerine sataşmıyorlar. Az önce muhabbet kuşuyla Hint bülbülünün aynı ortamda bulunması da çok riskli arkadaşlar. Çünkü kızgınlık dönemlerinde, eşleşme dönemlerinde Hint bülbülüne zarar verebilir muhabbet kuşları. O yüzden farklı ortamda dururlarsa daha iyi olur. Kanarya ile Hint bülbülü ise aynı ortamda dursalar da birbirlerine çok fazla zarar verebileceklerini düşünmüyorum. Zaten sakin duruyorlar. Şu an Sultan Papağanı ve Kanarya'yı görüyorsunuz. Kanarya Sultan Papağanı'nın yanında gayet rahat duruyor. Sultan Papağanımız yavru bu arada arkadaşlar. Büyük olsaydı muhtemelen gaga atacaktı yanına yaklaştığı takdirde. Yavru olduğu için çok fazla tepki vermiyor Kanarya'ya karşı. Kanarya da gayet rahat bir şekilde hareket ediyor. Sevda Papağanı ve Kanarya'yı görüyorsunuz. Şu an her ikisi gayet sakin görünüyor. Dediğim gibi başta da sevda papağanları kendisine bulaşmayana kesinlikle bulaşmıyor. Kanarya da şu anda herhangi bir tepki vermediği için sevda papağanına, sevda papağanı da kendisini savunmuyor. Ancak sevda papağanları güçlü olduğu için her ikisinin aynı ortamda bulunması yine sakıncalı. Sultan papağanı ve sevda papağanını görüyorsunuz. Onların her ikisi de güçlü. Sultan papağanları da çok güçlü ısırıyor. Sevda papağanları da. Yani kavga çıksa her ikisi de birbirlerini savunabiliyorlar aynı şekilde. Şu an her ikisi de birbirine karışmadığı için sakin duruyorlar. Çim ispinozu ve Hint bülbülünü görüyorsunuz. Zaten her ikisi de bir ispinoz türü olduğu için arkadaşlar aynı kafeste yaşayabiliyorlar. Sakin kuşlar ve kuvvetsiz kuşlar her ikisi de. Sakin bir şekilde ispinoz türlerini aynı kafes içerisinde besleyebilirsiniz. Tabii ki burada benim kuşlarım bazıları çok fazla birbirlerine sataşmıyordu. Mesela Sevda papağanı, Sultan papağanı ya da Sevda papağanı ile Kanarya, Sultan papağanı ile Kanarya birbirlerine çok fazla sataşmıyorlardı dış ortamda olduğu için. Ancak aynı kafes içerisinde besleyecek olursanız arkadaşlar bu durumda belki aralarında bir sataşma oluşabilir, birbirlerine zarar verebilirler.
Farklı türdeki kuşları mümkün olduğunca aynı kafes içerisinde beslemeyin. Yani farklı kafeslerde dursunlar ancak saldığınız takdirde kendi gözetiminiz altında aynı ortamda bulunabiliyorlar. Bir de kıvrık gagalı kuşlarla, kuvvetli olan kuşlarla kuvvetsiz olan kuşları kesinlikle aynı kafes içerisinde beslemeyin. Çünkü ısırdıkları takdirde kuvvetsiz olan kuşlarda ciddi derecede tahribata yol açabilir, ayaklarını kırabilirler, kanatlarında herhangi bir sıkıntı oluşabilir. O yüzden tüm bunları göz önünde bulundurun. Kuşların kuvvet derecelerine göre sınıflandırın kuşlarınızı beslerken. Bunlara dikkat ederseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bugün arkadaşlar sizlere farklı türdeki kuşlar aynı ortamda yaşayabilir mi? Bunları göstermeye çalıştım kendi kuşlarım üzerinden. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.